Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yalı Çapkını geçtiğimiz hafta yayınlanmamıştı. Filistin ve İsrail arasında yaşanan savaştan dolayı Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü yayınlanmadığı için arkadaşlar iki bölümü birden yayınlanma kararı aldı. Perşembe ve Cuma günleri Yalı Çapkını dizisinin iki yeni bölümü birden yayınlanacak arkadaşlar. Ard arda bunlardan haberi bu arada bu haberi sizlerle vermek istedim arkadaşlar. Yeni bölümleri mutlaka kaçırmayın. Arkadaşlar, Seyran ve Ferit arasında yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Seyran Ferit'in bir çocuğu olduğunu öğrenince bakalım Ferit'e nasıl bir tepki verecek Yalı Çapkını dizisinde arkadaşlar. Bakalım Yalı'yı terk edecek mi? Hep beraber göreceğiz. Seyran aşkı için bakalım nelerden vazgeçecek. Dizimize ait detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.